Evet arkadaşlar, geldi çattı. İkinci ligin 23. maçında V United ile oynayacağız. Şu anda kafa kafaya gidiyoruz. Evet, tabloya baktığımızda yani iki takım olarak 3. takıma 10 puan farkımız var. Eğer V United'la da burada farkımızı açarsak şampiyon olma yolunda çok güzel bir geçireceğiz. Şimdi evet, oyuncu değişikliklerine bakalım. Herhangi bir sakatlık var mı ona bakalım. Sto, evet artık Sto'nun oynaması gerekli. Sto yerini aldı. Mehmet Topuz çok uzun bir süre sakat. Mehmet Topuz maalesef. Musa Sow'un sakatlığı bitti. Musa Sow en azından yedekte oynatabilmek adına Semih'le yer değiştirebiliriz. Burada sağ kanat oyuncusu olarak Özer de yukarıda dursun. Selçuk Şahin'in yerine. Evet, bu şekilde maçımıza başlayabiliriz. Evet ve maç başlasın. Bu maçtaki galibiyet çok önemli. İlk maçta yenilmiştik. Bu maça kadar galibiyet serisiyle geldiğimiz bir turnuvaydı. Evet, maça başladık. Egemen Korkmaz Nuhu'ya attı. Nuhu'dan Gökhan Gönül'e. Gökhan Gönül şimdi Sagavski'ye attı. Sagavski tekrar Gökhan'a attı. Şimdi evet, Viego topu istedi. Viego aldı. Ortasını açtı. Kornere çıktı top. Korner. Evet. Hasan Ali ortasını açtı. Sagavski var orada. Vuramadı topa. Şimdi Mehmet topu al. Gelişine vuracak. Gelişine vurdu ama kaleci. Kaleci tuttu topu. Şimdi Egemen Korkmaz. Egemen Korkmaz kafa topuna çıktı. Evet. Şimdi Nuhu'ya baskı var orada. Rakip top döndürüyor. Evet. Hasan Ali orada. Şimdi Volkan Demirel. Riskli hareketler Volkan'dan.
Kaleye doğru hemen bir oyuncu da koştu. Gökhan Gönül. Gökhan Gönül Lisagavski'ye attı. Lisagavski topu kaptırdı. Lisagavski topu kaptırdı. Tehlikeli olabilir. Dikkat etmek lazım. Tehlikeli olabilir. Şimdi araya girdik. Oya hızlı çıkmak lazım buradan. Evet, şimdi Batistuta Sto attı. Bir kontra atak olabilir mi? Sto çok hızlı gidiyor. Sto şimdi içeriye doğru girdi. Sto şimdi dışarı çıkardı. Olmadı. Olmadı, olmadı. Almelini. Almelini şimdi Sto attı. Sto alamadı topu. Şimdi tekrardan evet, Batistuta. Batistuta şimdi Almelini'ye attı. Almelini. Almelini kaptırdı. Almelini kaptırdı. Evet, biraz tehlikeli bir atak. Orada faul yoktur umarım derken faul. Evet, biraz akıllıca oynamak lazım. İki takım da birbirinden çekiniyor. Çünkü üst sıraları zorlayan iki rakip. Şimdi Batistuta şimdi pasını attı Sto'a. Sto şimdi pasını atmak istedi ama geçmedi. Sto biraz acele ediyor. Biraz heyecana kapılıyor diye tahmin ediyorum. Şimdi Batistuta, Batistuta'dan şimdi Sto'a. Sto ilerliyor. Sto şimdi pasını attı. Batistuta şut pozisyonu vurdu ve gol! Batistuta müthiş bir gol attı. İnanılmaz bir gol attı. Gerçekten bir anda şutun kalitesini görüyorsunuz. Burada Sto güzel bir pas attı. Döndüğü gibi müthiş vurdu. İşte tekrar tekrar izliyoruz. Müthiş bir gol. Kaleci kesinlikle bu topa yetişemeyecekti. Harika bir gol. Tam köşeye gitti. Evet, 1-0 öndeyiz. Bu gerçekten bir anda puan farkını 4 yapacak bir maç. Evet, Gökhan orada güzel bir müdahale yaptı. Gökhan baskısını sürdürüyor. Şimdi Lisagavski'ye atıldı top. Lisagavski ilerliyor. Lisagavski şimdi çekti topu. Şimdi Gökhan'a attı. Gökhan'dan geride Stoch alamadı topu. Stoch alamadı. Orada Almenini çok yakın durdu. Evet, şimdi Hasan Ali. Evet, offside var. Offside var orada. Evet, paslaşarak kullanacak Fenerbahçe. Şimdi evet, solda Hasan Ali Kaldırım. Hasan Ali orada Batistuta'yı gördü. Batistuta rakibi bir anda ayağından aldı. İlk yarı bitti. İlk yarıda 1-0 öndeyiz. Evet, ikinci yarıya da başlıyoruz şimdi.
Şimdi yarıda herhangi bir değişiklik yok. Şimdi Lisagavski, Viego baskı yaptı, aldı. Şutu da çekecek Viego. Olmadı, yanlış yere attı. Batistuta orada arkadaşını görmüş olsa çok iyi bir gol olacak. Karşı karşıya kalacaktı Viego. Evet, şimdi Batistuta topu aldı. Batistuta şimdi topu sakladı. Taraftardan alkış aldı. Sto oradan hızlı bir şekilde ilerliyor. Sto. Şimdi dışarı çıktı top. Takım taç atışını kullanacak. Onlar da riske girmemek adına taça attı bir anda. Almelini topu aldı. Kaleciyi önde gördü Almelini. Kaleciyi bir anda önde gördü Almelini. Çok da güzel vurdu. Evet, tekrarını izliyoruz pozisyonun. Çok güzel bir vuruş. Direği yaladı geçti. İkinci golü bulmak demek, bu maçı kazanmak demek. Çok konsantre oyuncularımız şu anda. O Viego'dan önce aldılar topu. Şimdi Sto. Müthiş bir çalım attı Koliper. Koliper şimdi Viego da baskıya geldi ama orada bir faul verdi. Viego'nun yapmış olduğu baskıda faul düdüğünü çaldı. Evet, orta mı gelecek, şut mu gelecek? Orta geldi. Tehlikeli arka direk, aman Allah'ım. An meselesiydi orada, topa değse gol olabilirdi. Tehlikeli bir atak. Savuşturduk. Evet, şimdi Gökhan Gönül topu aldı. Gökhan Gönül Mehmet Topal'a attı. Mehmet Topal'dan biraz hızlı, biraz daha yavaş oynaması lazım. Ve faul çaldı hakem. Evet, Egemen Korkmaz kafa topunu da bırakmadı. Batistuta. Batistuta'dan şimdi Stoa. Sto müthiş bir pas attı. Lisagevski alabilir mi onu? Sagevski alamadı. Sagevski ama Viego'ya geldi top. Viego şimdi Batistuta, Almelini. Batistuta şimdi pasını atabilir mi? Atamadı. Lisagavski. Lisagavski Mehmet Topal'a attı. Lisagavski şimdi Batistuta'ya attı. Batistuta'dan Gökhan Gönül'e. Gökhan Gönül orta açacak mı? Gökhan Gönül önündeki boşluğu değerlendirdi. Şimdi ortasını açtı. Lisagavski vurdu. Arkaya doğru geçti. Olmadı. Mehmet Topal kötü bir pas attı. Evet, Mehmet Topal şimdi evet, Gökhan Gönül'e attı. Gökhan Gönül'den o tehlikeli bir paslaşma trafiğiydi bu. Şimdi Sto Batistuta'ya attı. Batistuta. Ondan da şimdi Lisagavski. Lisagavski vurdu, olmadı. Tekrar vurmak istedi Lisagavski. Korner. Korner.
Evet, orada duran topu Sagavski kullanacak. Sagavski. Şimdi ortasını açtı. Hasan Ali var orada, vuramadı kafayı. Şimdi tekrardan Sagavski'ye, içeriye doğru top girdi. Uzaklaştırmak zorunda kaldılar. Şimdi Gökhan Gönül. Gökhan Gönül top rakipte kaldı ama uzaklaştırma şeklinde yapılan bir top offside. Evet, birkaç oyuncu değişikliğine gidecek. Musa Sow orada girecek. Salih Uçan biraz daha sol kanatta da Sto dinlendirilmek istiyor. Evet, dakika 83. 3 değişiklik bir anda yapıldı. Sagavski aldı topu. Lisagavski, Almelini. Almelini köşede, aman Allah'ım. Bugün bir o direği alıyor, bir direği alıyor Almelini'nin şutları. Çok tehlikeli bir oyuncu. Çok tehlikeli. Daha çok defansif orta saha olarak oynayan bir oyuncuydu. Fakat Mehmet Topuz'un sakatlığından sonra ön plana o çıktı. Evet, bu biraz tehlikeli pozisyonlar bunlar. Yine bir faul çaldı hakem orada. O tehlikeli bir yer. Almelini şut gelecek. Defansa çarpan top dışarıya çıktı. Korner. Çok tehlikeli dakikalar. Çok tehlikeli dakikalar. Almelini topu çıkardı. Gelişine bir şut dışarıya çıktı. Roh çektik. Şimdi Nuhuye'den Gökhan Gönül'e, Gökhan Gönül, Gökhan Gönül'den Salih Uçan'a, Salih Uçan şimdi Almelini'ye attı. Ondan Musa Sow, Musa Sow'dan Caner'e, Caner şimdi Musa'ya tekrardan döndü. Ondan Lisagavski olmadı. Ve gol ve galibiyet geldi. Ve galibiyet geldi. Çok önemli bir galibiyetti bu. Gerçekten bizim için gerçekten çok önemli bir galibiyetti. Puan farkı 4'e çıktı. Evet, puan farkı 4'e çıktı. <sighs> Güzel bir şey oldu bu bize. Moral oldu. Evet arkadaşlar, bir dahaki maça kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.